Edgar Allan Poe, Sfenks. New York'u saran korkunç kolera salgını sırasında bir yakınımın Hudson Nehri kıyısındaki Cottage Ornesi'nde iki hafta geçirmek üzere yaptığı daveti kabul etmiştim. Burada alışılmış tüm yaz eğlenceleri vardı. Ormanda dolaşarak, resim yaparak, kayıkla gezerek, balık tutarak, yüzerek, müzikle ve kitaplarla iyi vakit geçirebilirdik. Ama kalabalık şehirden endişe verici haberler geliyordu. Gün geçmiyordu ki bir yakınımızın öldüğünü duymayalım. Derken felaket şiddetlenince her gün bir ahbabımızın ölümünü beklemeyi öğrendik. Sonunda yaklaşan her haberci karşısında ürpermeye başladık. Güney rüzgarı bile ölümü anımsatıyordu. O felç edici düşünce tüm ruhumu sarmıştı. Başka bir şey konuşamıyor, düşünemiyor ya da hayal edemiyordum. Ev sahibim daha sakindi. Morali bozuk olduğu halde bana güç vermeye çalışıyordu. Felsefi derinliği sayesinde ne olursa olsun hayali şeylerden etkilenmiyordu. Dehşetin gerçekliğinin yeterince farkındaydı ama ona dair hayallerden hiç korkmuyordu. Beni içine düştüğüm büyük sıkıntıdan çıkarma çabaları kütüphanesinde bulduğum bazı kitaplar yüzünden büyük ölçüde boşa çıktı. Bunlar içimde gizlenmiş, eskiden kalma batıl inançların uyanmasını tetikleyecek cinstendi. Bu kitapları onun haberi olmadan okuyordum. Bu nedenle hayal gücümü neyin böyle etkilediğini anlamakta sık sık zorlanıyordu. Kehanetlere olan yaygın inanç benim için gözde bir konuydu. Bu konuyu hayatımın o döneminde ciddiyetle savunmaya hevesliydim. Bu meselede uzun ve hararetli tartışmalarımız olmuştu. O, bu tür inançların tamamen temelsiz olduğunu iddia ediyor, ben de kendiliğinden, yani açık bir işaret olmadan doğup yaygınlaşan bu duygunun gerçeğin yanılmaz unsurlarını barındırdığını ve büyük saygıyı hak ettiğini ileri sürüyordum. Doğrusu okur evine gelişimden bir süre sonra başıma uğursuz diye nitelendirilebilecek öyle anlaşılmaz bir şey geldi ki, bunun bir kehanet olduğunu düşündüğüm için mazur görülebilirim.
Beni dehşete düşürmüştü. Aynı zamanda öyle şaşırtmış ve sersemletmişti ki bu durumu arkadaşıma anlatmaya karar vermem günler aldı. Hayli sıcak bir günün sonunda elimde kitapla nehrin kıyılarını ve uzaktaki bir tepeyi içine alan geniş bir manzaraya hakim açık bir pencerede oturmaktaydım. Tepenin bana bakan tarafındaki ağaçların büyük bölümü bir toprak kaymasıyla çıplaklaşmıştı. Uzun süredir önümdeki kitaptan çok yakındaki kentin sıkıntısını ve çaresizliğini düşünüyordum. Gözlerimi sayfadan kaldırınca tepenin çıplak tarafına baktım ve bir şey gördüm. Biçimsiz bir canavar hızla tepeden aşağıya inmiş, sık ağaçların arasında gözden kaybolmuştu. Bu canavarı ilk gördüğümde akıl sağlığımdan şüphe ettim. Ya da en azından gözlerimden. Ama deli olmadığıma ya da düş görmediğime kendimi ikna edinceye kadar dakikalar geçti. Yine de açıkça gördüğüm ve hareketi boyunca sakince izlediğim o canavarı tasvir ettiğimde korkarım ki okurlarım ikna olmakta benden daha çok zorlanacaklar. Canavarın boyutunu yanından geçtiği koca ağaçların toprak kaymasının hışmından kurtulmuş olan birkaç dev ağacın çapıyla karşılaştırarak hesaplayınca var olan tüm savaş gemilerinden daha büyük olduğuna karar verdim. Savaş gemisi diyorum çünkü canavarın biçimi bunu hatırlatıyordu. yetmiş dört toplu gemilerimizden birinin gövdesi bu biçimin genel hatları hakkında az çok fikir verebilir. Hayvanın ağzı on sekiz yirmi metre uzunluğunda ve fil gövdesi kalınlığında bir hortumun ucunda durmaktaydı. Bu hortumun dibine yakın yerde çok miktarda siyah ve kalın kıl vardı. Neredeyse yirmi mandanın postundan elde edilebilecek olan kadardı. Bu kılların içinden aşağıya ve yana doğru yaban domuzununkileri andıran ama çok daha büyük iki parlak diş çıkmıştı. İki tarafında da o hortuma paralel bir şekilde ileriye doğru uzanan dokuz on iki metre uzunluğunda saf kristal gibi görünen ve kusursuz bir prizma biçimindeki devasa çıkıntıları vardı. Batan güneşin ışınlarını en harika şekilde yansıtıyordu. Gövdenin biçimi, tepe kısmı yere bakan bir takoz gibiydi.
Oradan dışarıya iki çift kanat çıkmıştı. Her biri neredeyse yüzer metre uzunluğundaydı. Her bir kanat çifti diğerinin üzerindeydi ve üç dört metre çapındaki metal pullarla sımsıkı kaplanmıştı. Üst ve alt kanat sıralarının sağlam bir bağla birleştirilmiş olduğunu gördüm. Ama bu korkunç şeyin başlıca tuhaflığı, göğsünün neredeyse tamamını kaplayan ve koyu renkli gövdenin üzerinde bembeyaz parlamakta olan bir kuru kafa silüetiydi. Bu suret oraya sanki bir ressam tarafından özenle çizilmişti. Bu korkunç hayvana, özellikle de göğsündeki görüntüye dehşet ve tiksintiyle yaklaşmakta olan ve mantıki bir çabayla yatıştırmanın imkansız olduğunu düşündüğüm bir felaket sezgisiyle bakarken hortumun ucundaki koca çenelerin birdenbire açıldığını gördüm. Ve oradan öyle yüksek ve acı dolu bir ses geldi ki sinirlerimi adeta bir cenaze çanı gibi etkiledi. Canavar tepenin altında gözden kaybolduğu sırada ben de kendimden geçerek yere yığıldım. Kendime gelir gelmez elbette ilk olarak görüp duyduklarımı arkadaşıma anlatmak istedim. Ama sonunda anlam veremediğim bir duyguyla bundan vazgeçmiştim. Olaydan üç dört gün sonra o görüntüye tanık olduğum odada beraberce oturuyorduk. Ben yine pencerenin yanındaki koltuktaydım. O ise yakındaki bir kanepeye öylece uzanmıştı. Yerin ve saatin de aynı olması beni ona olayı anlatmaya zorlamıştı. Sonuna kadar dinledi beni. Önce çok güldü, sonra da deliliğim kuşku götürmez bir şeymiş gibi son derece ciddi bir tavır takındı. İşte o anda canavarı yeniden açıkça gördüm. Dehşetle haykırarak onun dikkatini çektim. Heyecanla baktı ama bir şey görmediğini ileri sürdü. Halbuki canavar tepenin çıplak tarafında ilerlerken izlediği yolu ayrıntısıyla tarif etmiştim. İşte o an çok korkmuştum. Çünkü bu görüntüyü ölümümün işareti ya da daha kötüsü bir delilik nöbetinin habercisi olarak düşündüm. Kendimi hırsla koltuğa attım ve bir süre yüzümü ellerimin arasına gömdüm. Gözlerimi açtığımda görüntü kaybolmuştu. Ev sahibim yeniden soğukkanlı haline dönmüştü ve bu hayali yaratığın şekli hakkında beni sıkı bir sorguya aldı. Onu bu konuda tamamen tatmin ettikten sonra sanki ağır bir yükten kurtulmuş gibi derin derin içini çekti ve o ana kadar tartışmalarımızın konusunu belirleyen teorik felsefenin çeşitli noktaları hakkında keskin bir soğukkanlılıkla konuşmaya devam etti.
Başka şeylerin arasında özellikle insanların gözlemlerindeki yanılgının temel kaynağının yakınlık ölçümünde nesnenin olduğundan küçük ya da büyük algılanmasında yattığı düşüncesi üzerinde ısrarla durduğunu hatırlıyorum. Örneğin demokrasinin büyük ölçüde yaygınlaşmasının dedi. İnsanlık üzerindeki etkisini tam olarak ölçmek için bu tür bir yayılmanın başarıyla tamamlanabileceği dönemin uzaklığı bu hesaplamada bir etken olarak kabul edilmelidir. Şimdiye kadar devlet meselelerini kaleme alıp da bu özel alanı tartışmaya değer bulmuş tek yazar söyleyebilir misin? Bir an için durdu, kitaplığa gitti ve doğa bilimleri hakkındaki basit kitapçıklardan birini getirdi. Sonra benden yerlerimizi değiştirmemizi istedi. Oradan kitabın küçük yazılarını daha iyi görebilecekti. Pencerenin yanındaki koltuğuma geçti ve kitabı açarak aynı ses tonuyla konuşmasına kaldığı yerden devam etti. Canavarı bu kadar ayrıntılı tarif etmeseydin dedi. Sana onun ne olduğunu asla gösteremezdim. Öncelikle sana Insecta ya da böcek sınıfının Lepidoptera çeşidinin Crepusculariae familyasının Sfenks türü hakkında okul çocukları için yapılmış olan bir açıklamayı okuyayım. Açıklama şöyle. Küçük, renkli, metalik görünüşlü pullarla kaplı dört zarımsı kanat, çenenin uzaması sonucu ortaya çıkmış kıvrık bir hortum biçimindeki ağız, ağzın kenarlarında biçimi bozulmuş alt çene ve tüylü dokunaçlar. Alt kanatlar üsttekileri sıkı kıllarla tutmaktadır. Duyargalar prizma şeklinde uzun bir sopa gibidir. Karın sivridir. Kuru kafalı sfenks çıkardığı acıklı ses ve üzerindeki ölüm simgesiyle zaman zaman halk arasında dehşete yol açmıştır. Kitabı kapattı ve koltukta öne doğru eğildi. Canavarı gördüğüm andaki konumumu alacak şekilde yerleşmişti. İşte burada diye bağırdı hemen. Yeniden tepeye tırmanıyor ve çok dikkat çekici bir yaratık olduğunu kabul ediyorum. Yine de senin düşündüğün kadar büyük ya da uzakta değil. Çünkü gerçek şu ki bir örümceğin pencerenin kanadına ördüğü ağda ilerliyor. Boyu taş çatlasa bir buçuk milimetredir. Göz bebeğimden uzaklığı da ancak o kadardır. Öykü burada bitiyor.